Games'te Alaska Minecraft Survival Games Games'te Alaska Almaktayız ve craftrise üstündeyiz. Bugün konumuz aşağıda gördüğünüz gibi ee, of, yeni uyandım biliyorsunuz mu? Gözlerim acıyor amına koyayım. Ee, gündem ve Discord erişim engeli hakkında olacak. Yavaştan başlayacağız zaten, kırk kişi buna arası yani ölürüz zaten, hiç ısınık da değilim. Böyle direkt hatta başlayayım. Yani gündemden konuşmak istemiyorum gençler çünkü cidden yani ne diyeyim, sadece söverim. Söverken eee, bazı kişilere de söverim, sonra video yasaklanır, kanal kapatılır falan fistan uğraşır gideriz, anlıyorsunuz mu yani? Bazı şahısların eee, elinde olan kağıtlar ya da yetkiler dahilinde bazı şeyler gerçekleşiyor. Bazı şeyler değil, çoğu boktan şey gerçekleşiyor ve hala da hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalıştırıyorlar insanımızı, bizleri. Tabii ki bu bizim için en azından Z kuşağı için geçerli bir şey değil. Bilmiyorum, pantolon dışarıdık da oğlum bu sesler ne ya? Şöyle kalsana. Tamam. Yani biliyorsunuz az çok gündemi sizde. En son neler yaşandı. Bir orospu çocuğunun yüzünden ülke ne hale geldi. Bunun sonrasında Discord erişim engeli. Neymiş, tacizmiş, çarpmış, çurtmuş. Aman koyayım. E çok mu zor yani bir siber ekip kurup şey yapmak amına koyayım. Yıllardan beri dönüyor bu boktan olaylar amına koyayım. Şimdi birisi Reddit açsa girse amına koyayım. E, nelerle karşılaşacaklar haberleri yok amına koyayım ama işte Discord'da böyle bir şey çok ciddiyete taşındığında, daha önce de ciddiyete çok taşınan oldu. Çokça olaya taşınan şeyler oldu Discord'dan dolayı. Ama şimdi böyle bir kendilerince çözüm ürettiler. Ki hiçbir şey değiştirmeyecek bu çözüm. Yarın öbür gün tekrar açacaklar. Tekrar bu olaylar yaşanacak. Bunun yerine böyle bir, belli bir süre Discord'u kapatmak yerine gidin bir siber ekip tutun amına koyayım ya da oluşturun amına koyayım. Koskoca ülkeyiz yani. Yapın yani, anlıyor musun? Onun dışında yani ha, Discord'u şey yapmak bir şey değiştirir mi bilmiyorum. Başka platforma geçebiliriz her, her an yani, kullanıcılar olarak söylüyorum. Her an her şey olabilir yani. Ne kadar etik bir yöntem onu da bilmiyorum. <laughs> Dün gece Melih'le oynuyorken bir anda erişim engeli geldi. Ben de şu an Discord normal de çoğu insanda gitmiş durumda. Yani kullanılma, kullanılmıyor. Direkt internette şeylikleri başlamış. Ee, Skype'dır, e, TeamSpeak'tir falan fistan.
Artık bakalım ne yaparız ne ederiz. Büyük ihtimalle ben de belli bir süre Skype indiririm arkadaşlar için. Belki de bu videoyu çektikten sonra e, kapanmıştır, bir şey açılmıştır bile. Bu arada bugün yayın açabilirim. Tam şu videoyu bugün yetiştireceğim. Bu videodan sonra bir yayın açabilirim. E, gelirseniz güzel olur. Oğlum şu rotaya çok eskiden giderdim. Şuradan atlayamazdım ama hep düşerdim. Ama artık adamlara gidebiliriz. E, yayın açacaktım sonra vazgeçtim. Discord'a engeli gelince dedim ki kim nereden görecek. Sonra tekrar aklıma geldi, dedim açayım bari, insanlar belki şey yapar. Ne yapıyor lan? Ne ha? Videodayım lan, video video video. Kalp. <laughs> Adamsın lan sen. Arkadaş ilk defa gördüm nickini falan da klanında. Çok çok selam olsun ona. Altaylardan Tuna'ya. <laughs> Sonra dedim işte belki insanlar Discord yok diye arkadaşlarla vakit geçiremez öyle düzgün bir şekilde. O yüzden ee, şey yayın açayım dedim. Maşallah Ender Pearl sponsor oldu. Çok sağ ol. Tekrar tekrar. Ee, şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık. Buradan tekrar bir gapple aldık. Noxy P L. Premier Lig mi yoksa? O da bize kalp gönderdi. Onun da kalp olsun. Hadi bakalım. Daha çok P V P değil de konuşma odaklı bir video oldu. Daha iyi oldu aslında. Çünkü dediğim gibi gündem hakkında konuşmak istemiyorum gençler. Konuşurdum. Konuşursam da çok güzel konuşurum. Bilir insanlar benim nasıl konuştuğumu ama işte Discord erişim engelini birazcık daha göz önünde bulundurtmak istedim. Ah, hadi bakalım. Sizin de Cape Mape skin mikin her bok gitmiş, garibanlaşmışız iyice. <laughs> Adam bin I Q ama. G G diyeyim, bir el daha girsem çok uzayacak oyun. Girmesem çok kısa olacak ama şu an yetiştirmem için daha iyi olur bu. Ki yayın açacaksam zaten böylesi daha iyi. Neyse beyler bayanlar. Videomuzu beğendiyseniz like ve yorum unutmayı unutmayın. Daha çok böyle konuşulabilecek konular varsa, eleştirilebilecek konular varsa aklınıza gelirse Discord'dan bir de bildirip gelirseniz hoş olur. Belki de buraya kadar izleyen varsa belki de çoktan bir Skype kanalı açmışım, açmışımdır ve alt kısımlara koymuşumdur. Oradan da göz atabilirsiniz. Oradan da haberdar olabilirsiniz bazı şeylerden. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ananı sikeyim, o nereye gitti? Görüşmek üzere. Bay bay.